Merhaba arkadaşlar. Ee, WordPress tema yapımı derslerine devam ediyoruz. Ee, yazı biçimleri dersinin sonuncu e, göstermek istediğim bir özelliğini de bu dersimizde kaydedeceğiz. Ee, göstermeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, e, bir önceki dersimizde örneğin e, kategorilerde alıntı ve video görselini veya M P üç göster-, görselini, e, nasıl kullanabiliriz? Bunu göstermiştik. Şimdi ben istiyorum ki diyelim, yani temanızda böyle bir özellik kullanacağınızı varsayıyorum. Ee, eğer örneğin şu yazımı görüntülüyorsam ve bu yazımın biçimi video ise, e, şu şekilde değil, sayfam şu şekilde değil, e, örneğin şuradaki sidebar olmayacak şekilde, yani full screen kullanabileceğim bir şekilde gözüksün. Bunu nasıl yapacağız? Öncelikle ben tema klasörüme geliyorum. Şimdi benim normalde şu tıkladığım zaman, yani şu, şu anda gözük, gözüken, gözüken sayfam single nokta P H P sayfam. Hatta şöyle yapalım. Single P H P'yi ben buradan direkt kaldırdım diyelim. Burayı kaydettiğimde gördüğünüz gibi boş bir sayfa oluştu. Yani single nokta P H P sayfam oluyor burası. Tekrar yenile dediğimde geri geldi. Şimdi arkadaşlar ben burada, eee, şu kısmımı alacağım. Şu container içerisindeki kısmı alıyorum arkadaşlar. Evet. Container kısmındaki, e, kısmını aldıktan sonra kaydettim. Yeni bir sayfa oluşturacağım arkadaşlar. Şuraya kodlarımı ekliyorum. Şunu single genel nokta P H P diye kaydediyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda single ve single genel diye bir klasörüm var. Sayfamı yenile dediğimde sadece single sayfam çalışıyor. Şimdi burada arkadaşlar kategori sayfamda kontrol ettiğim gibi format değerimi alacağım. Yani yazı biçimi değerini alacağım. Format değerimi aldım diyelim. Şimdi burada bir echo yapalım. Echo yapalım. Evet. Sa- kategori sayfama geliyorum. Örneğin şu, e, video biçimli, e, yazım. Echo dediğimiz için şurada biçimi yazıyor. Yazı biçimi yazıyor. Şimdi arkadaşlar ben burada kontrol ettireceğim. Diyeceğim ki, e, P H P önce açalım. If yine format eşittir video ise Evet, eşittir video ise arkadaşlar e, diyeceğim get template part single virgül yine tırnak içerisinde e, video ve kapatacağım. Sonra diyeceğim ki else, eğer değilse video, o zaman da yine get template part, fakat bu sefer şurası e, genel. Yani eğer video biçimli yazıysa e, single nokta single e, video yok değilse single genel alacak. Dolayısıyla benim bir tane de single genel e, dosyası oluşturmam gerekiyor. Şimdi kontrol edelim önce, öncelikle haberlere geliyorum. Örneğin şu e, video değil. Açtım, genelim çalıştı. Single genel. Fakat e, videomu çalıştırdığımda herhangi bir şey gelmedi. Çünkü hata verdi hatta. Çünkü single genel diye bir şey yok. Şimdi single e, video diye bir şey yok. Özür dilerim. Şunu single video diye değiştiriyorum. Evet. Şimdi burada arkadaşlar e, ben e, sidebar'ımı istemiyorum. Dolayısıyla sidebar'ım nerede? Hemen bakıyorum. Evet, sidebar'ım şurada arkadaşlar. Şu kısmı istemiyorum diyelim. Sildim. Yenile diyorum. Gördüğünüz gibi şu kısmım gözükmedi. Dolayısıyla ben bunu full screen yapacağım. Yani tam tamamını kaplasın istiyorum. Gördüğünüz gibi tamamını kapladı. Tabi burada videoyu ben göstermemişim. Ee, videoyu göstermemiz gerekiyor. Videoyu da nasıl göstereceğiz? Ee, bir önceki dersimizde kullandığımız gibi özel alanı single video. Burada özel alanımızı göstereceğiz. Ee, şu kısımları aslında silmemiz gerekiyor. Help blog dedik. The content yerine ben video linkimi attım, kaydettim, yenile dediğimde gördüğünüz gibi. Tabi biz burada SoundCloud e, kodu eklemiştik. İsterseniz hemen YouTube kodumuzu ekleyelim. Örneğin yine Kurtlar Vadisi'ni alalım. Çok izleyen biri değilim ama karşımıza o çıktığı için onu ekliyorum. Evet, güncelle dedim. Yenile dediğimde gördüğünüz gibi. Tabi burada biz e, şu boyutu e, auto da yapabiliriz. Gerçi auto yaptığımızda herhangi bir değişiklik olacak mı? Olmadı. Daha doğrusu küçüldü. Bu işimize gelmeyecek. Dolayısıyla biz altı yüz piksel değerini girebiliriz.
Örneğin evet, şu şekilde. Artık bu dediğim gibi size kalmış bir durum. İstediğiniz gibi bunu yapabilirsiniz. Tekrar kategorilere geliyorum arkadaşlar. Bakın normalde şu yazılarım için herhangi bir değişiklik yok. Ee, single genel sayfası çalışıyor. Ee, fakat video yazımda geldiğimde bakın video olarak gözüküyor. Evet, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı e, olur sizin için. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.